Evet, hoş geldiniz. Programımızda epey sarkma oldu. Dolayısıyla şimdi gençlerimizi çok hızlı sahneye aldık. Sizler yerlerinize yerleşirken biz de yavaş yavaş paneli başlatacağız. Tekrar hoş geldiniz. Derneğimizin ilk başından beri bizlere vizyonlarını sunan değerli başkanlarımızı dinledik. Şimdi de önümüzdeki dönem için gençleri dinlemek istiyoruz. Hepimiz için umut dolu bir panel olacağını düşünüyorum. Söz sizin. Evet, Genel Sekreter Yardımcımız Ceylan Garip modere edecek.
Herkese tekrardan merhaba. Ben önce bu gençleri nasıl tanıdık, ondan bahsetmek istiyorum. Biz bu sene SKD olarak hedeflerimizden biri farklı STK'larla sinerji oluşturmak ve yeni programlar üretmekti. Bu hedef doğrultusunda Yeni Bir Lider Derneği ile çalıştık. Yeni Bir Lider Derneği'nin Lead 21 adını verdiği bir programı var. Her sene Türkiye'den çok ciddi bir başvuru topluyorlar. Sayısı kaç siz daha iyi bilirsiniz. 70 bin civarı başvuru topluyorlar. Bu başvurulardan her sene pırıl pırıl 21 öğrenci seçiyorlar ve geleceğin liderleri olmaları için onlara çok ciddi kapsamlı bir mentorluk programından geçiriyorlar. Bizim de üyemiz olan birçok şirketin C-level'ı aslında Yeni Bir Lider'de de mentorluk yapıyor. Dernek de bize bonkör davrandı. Birkaç aylığına bu 21 öğrenciyi bize ödünç verdi. Biz de onları kendi üye şirketlerimizle bir araya getirdik ve şirketlerin mevcut güncel sürdürülebilirlik challenge'ları ile ilgili proje üretmelerini istedik. Bugün 3 tanesi burada. Sözcüleri kendileri seçtiler. Yoksa hepsi çok değerli katkılar sundular. Ve biz bu şekilde yollarımızı kesiştirdik. Onları da bugün davet ettik. Çok geçmişten bahsettik. Birazcık da geleceğe, gençlere de mikrofon vermek istedik deyip ben hemen söze giriyorum. Zamanımız kısıtlı. Hanife, hoş geldin. İlk soru sana. Sürdürülebilirlik denildiği zaman çoğu zaman aslında insanların algısında hala çevre var. Peki gençler için sürdürülebilirlik ne demek? Yani siz bu kavramın içini nasıl dolduruyorsunuz?
Biz aslında bunu çok daha bütünsel bir pencereden ele alıyoruz. Çünkü çıkış noktası ne kadar çevre olsa da çok kısıtlı bir alanı kapsıyor. Biz bunu biraz daha insan ve gezegen dediğimiz daha bütünsel bir kavramdan ele alıyoruz. Bunun içine de işte teknoloji, adalet, teknolojinin etik taraflarını kapsayacak şekilde birçok şey ele almış oluyor ve şu anda aslında sadece biz değil, şirketler de bu noktadan bakmaya başladı. ESG dediğimiz kavram artık sadece E tarafıyla kısıtlı değil, S ve G tarafları da var ki biz gençler olarak daha çok social ve governance tarafında bir şeyler yapmaktan keyif alıyoruz. Özellikle de şirketlerin yaptığı işlerde, çeşitli politikalarında veya yayınladıkları herhangi bir eylemde baktığımız ilk şey Sundukları şeylerin ne kadar sürdürülebilir olduğu, o sürdürülebilir olan şeylerin gerçekten sürdürülebilir olup olmadığı, biz onlara erişebiliyor muyuz, ulaşabiliyor muyuz? Ki bunları yapıyorsak da arka planda biz bunları ne kadar özümseyebiliyoruz, buna bakıyoruz. Çünkü biz Gen Z olarak bir şeyler yaparak öğrenen, daha çok işin içine girip oradan keşfederek, kendi metodolojimizi geliştirerek öğrenmekten keyif alan bir nesliz. O yüzden teorik şeyler bizi çok sıkıyor, boğuyor. Biraz daha girişken de bir nesliz zannediyorum ki. Bundan mütevellit bir şeyleri deneyerek yapmak. <laughs>
Ama old school bir laftı hemen araya.
Biraz da <laughs> o kadar da Gen Z değiliz işte. Biraz size de yakınsak taraflarımız var bence. O yüzden <laughs> bir şeyleri daha kapsamlı ele almayı seviyoruz kısaca. Bir şeylerin etik taraflarını görmeyi ve onlarla beraber farklı şeylerin sorgulamayı da seviyoruz. Yani kendi yaptığımız işlerde zaten sorgulanabilir olmasını ve sorgulanabilir şeylerin gerçekten somut adımlarını görmekten de keyif alıyoruz. O yüzden bizim için aslında çok basit olarak indirgenebilecek bir şey değil bence. Çok daha kapsayıcı ve farklı boyutları olan bir şey ki biz bu farklı boyutlarıyla çeşitli denklemler kurmayı ve o denklemleri deneyerek gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye bakmayı da seviyoruz. Çünkü bizim şu an kendi kariyerimizde bile sürdürülebilir olabilmek, süreklilik halinde bir işin parçası olabilmek bayağı bir kıymetli deyip böyle bir toparlamış olayım.
Yani anladığım kadarıyla aslında ileride çalışacağınız şirket olsun, son tüketici olarak kullandığınız markalar olsun, birazcık sorgulamayı, bu şirket bunu yapıyor ama arkasında nasıl yapıyor, ne kadar sürdürülebilir yapıyor'yu kurcalamayı seven bir nesilsiniz.
Bayağı.
Süper. Alperen hoş geldin. Birazcık bu arada yaptığınız projelerden de hafif böyle içine bahsederek soruları cevaplarsanız güzel olur. Şimdi Genç Etki Programı'nda yer aldığınız proje aslında size biraz daha kurumsal sürdürülebilirliğe de bir pencere açtı. Eminim kişisel olaraktan sürdürülebilirlikle ilgili günlük hayatınızda belki adımlarınız vardır ama kurumsal çerçevede bu konuya bakmak size neler kattı, nasıl bir görüş ekledi? Biraz ondan bahseder misin?
Ya açıkçası ben projeye başlarken birazcık ön yargılıydım. Çünkü kafamda Türkiye'de sürdürülebilirliğe yeterince ciddi yaklaşılmadığına dair bir ön yargı vardı. Ama açıkçası projeye başladıktan sonra ki bunda Yapı Kredi Leasing'in gerçekten sürdürülebilirliğe olan esaslı yaklaşımının da bence çok ciddi bir etkisi vardı. Ve proje sırasında da Türkiye'deki sürdürülebilirliği araştırırken kurumsal tarafta gerçekten aslında çok ciddi bir yol kat edildiğini gördüm.
Ama yine de tabii ki eksik kalan yönler de vardı. Çünkü aslında önceki seanslarda da konuşulduğu gibi ve yine Hanife'nin de dediği gibi sürdürülebilirliği sadece ekolojik anlamda incelemememiz gerekiyor. Aynı zamanda özellikle sosyal sürdürülebilirliği de incelememiz gerekiyor. Hele ki şu anda ülkemizin yakın zamanda geçtiği sert enflasyon koşullarıyla beraber gelen gelir eşitsizliğini de gördüğümüzde. Ve bence hala şu anda kurumsal tarafta sosyal sürdürülebilirlik için eksiklerimiz var. Ama ben yine de burada kurumsal yapıların orta noktaya varabileceğini, özellikle SKD gibi dernekler sayesinde ortak bir çatıda buluşabileceğine inanıyorum. Tabii ki yine sosyal sürdürülebilirlikte ortak metrikler bulmak, ortak hedefler bulmak ekolojik sürdürülebilirlik kadar kolay değil. Ama yine tekrardan dediğim gibi SKD gibi dernekler sayesinde bir ortak metriklerde, ortak hedeflerde uzlaşılabileceğine ve bu doğrultuda ilerlenebileceğine kolektif olarak inanıyorum.
Teşekkürler. Ben sizlerle toplantılara katıldığım için şu yorumu yapabilirim. Çoğunlukla sürdürülebilirlik aslında bizim SKD olaraktan da sahiplendiğimiz bir konu, yönetimsel tarafından ele alınması gerektiği ve ben biliyorum ki sizin toplantılarınızda çok üst seviye C-level'lar da programa katıldı ve destek verdi. Bu bile aslında çok güzel bir gösterge. Çünkü sadece kurumsal iletişim tarafından veya hani bir departmanın parçası olarak değil de şirketlerin bunu daha üst tepeden yönetimsel olarak sahiplenmesi, sizin gibi programlara zaman harcayabilmeleri, emek verebilmeleri bile aslında çok güzel adımlar gösteriyor. O anlamda ben de bunu paylaşmak istedim. Peki Melis, proje sürecinde sosyal sorumluluk, yaratıcılık, doğa, bütün bu kavramları aslında bir arada değerlendirdiniz. Sizin için de eminim ilk defa sürdürülebilirlikle ilgili kafa yormanız gereken bir proje sunuldu önünüze. Peki bu üçlünün size kattığı önemli değerler ne oldu?
Ya aslında
Yani o sınırlar ne kadar dar veya geniş sürdürülebilirlikte yaratıcılık için size?
bence burada zaten ben bunun yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden bence en key kısmı bu biraz daha. Çünkü hani sürdürülebilirlik denince belli başlı çerçeveleri olan bir şeymiş gibi geldiği için insan kendini çok dar bir alanda hissedebiliyor bence. Ama tam tersine bu dar alanın içinde kendine kattığın farklı bakış açısıyla o yaratıcılığı ortaya çıkarmak daha farklı ve daha üstüne katarak konulan bir şey diye düşünüyorum. Ya burada mesela aslında benim en ana fark ettiğim kavram döngüsellik oldu biraz daha.
Kendi projenden örnek vererek de bu arada bahsedebilirsin.
Aynen, biraz daha mesela biz de Gülçiçek Kimya'yla beraber aslında biraz daha KPI'leri belirlediğimiz bir proje yaptık Sürdürülebilir Departmanı'nda ve orada aslında ben daha çok şeyi gördüm. Hani bir atık atıyorum çıkıyor ama o atık Bizim için atık olabilir ama aslında başka bir şeyi başlatan dönüştürücü bir şey olabilir bir yandan. Hani aslında orada hep bir döngü var ve o döngüye nereden baktığınız aslında bence en önemli olan şey. Hani o zinciri nereden tuttuğunuz aslında. O yüzden ben burada bakış açısının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani sürdürülebilirliğin her tarafı için bu böyle bence. Çünkü bir şeye zaten bir sorun olarak baktığınız zaman onu sorun olmaktan çıkartmanız çok daha zor oluyor. Ama o sorun acaba neyin başlangıcı olabilir? Hani ben bunu nasıl dönüştürebilirim? Ya da bu döngünün neresinde kalıyor? Acaba bir atık başka bir şeyin bir döngüsünün başlangıcı olabilir mi? Gibi baktığımız zaman aslında onu dönüştürebildiğimiz, çok daha efektif kullanabildiğimiz bir yere gittiğimizi gördüm aslında. Ki projede de aynı şekilde KPI'leri belirlerken çok daha şey hissettim kendime. Aa, okey. Hani bunu buraya koyunca o zaman böyle yaparsak bu hem buraya da yarar sağlayabilirmiş, şöyle de olabilirmiş. Ama çok küçük bir bakış açısını değiştirerek bunun olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bence buradaki ana nokta biraz daha o bakış açısını değiştirmek üzerine. Ki zaten o bakış açısını değiştirdiğiniz zaman o yaratıcılık ekseninin o kadar da sınırlı olmadığını gördüğünüzü düşünüyorum. O yüzden bana biraz daha bu bakış açısını kattı diyebilirim.
Çok güzel. Ebru Hanım da demişti zaten kriz yönetimi değil, fırsat yönetimi aslında sürdürülebilirlik şirketler için. Gençlerin de bu proje sayesinde bunu böyle birazcık da olsa deneyimlemesi bizim için de mutluluk verici. Peki Hanife, tekrar sendeyim. Yarın büyük şirketlerde bir karar verici pozisyonunda olsan hangi üç kurumsal uygulamayı hayata geçirirdin? Yani bir şirketin şu gün CEO'su sensin. İlk başta ne yapıyorsun?
Bunu biraz daha ben 3 uygulama değil de 3 adım gibi yanıtlayacağım.
Tabii ki.
Bir de bu yanıtı vermemde bizim Zorlu Enerji'deki sürecin bayağı bir etkisi var bence. Çünkü biz biraz daha atılganız yani. Çok her şeyin olabilitesinin yüksek olduğunu falan düşünen bir jenerasyonuz. Her şeyi yapabiliriz gibi bakıyoruz. Ama bir kurumsal sürecin içine girdiğinde daha sabırla ve daha adımlarla ve ekiplerle bir bütün halinde ilerlemek gerektiğini de bayağı iyi, net bir şekilde gördük biz. O yüzden muhtemelen ilk adımım biraz verileri falan incelemek ve bunlarla ne yapabileceğimizi gözlemlemek olurdu. Çünkü Zorlu Enerji'de de Berk Bey de burada ya bize 2 hafta soluksuz bir eğitim verdi sadece hizalanalım diye ve biz aşırı çok fazla şey öğrendik ve o bizim temel düzeyde bilgi almamızı falan da sağlayan bir süreç oldu. O yüzden muhtemelen herhangi bir kurum, hangi kurum olduğu fark etmeksizin önce bir baseline süreci, sonrasında onları farklı assessment'lara dönüştürebileceğimiz ve kritik KPI'leri belirleyebileceğimiz bir sürecin içerisine girerdim ki nerelerde etkiniz ve nerelerde etkili olabiliriz gibi çeşitli stratejileri daha rahat geliştirirdik. Sonrasında muhtemelen potansiyel diğer yöneticilerle falan bir işbirliği kurmaya ve onları da oyunun içine dahil etmeye çalışırdım. Çünkü Ben kurumların ESG'deki social ve governance tarafında biraz daha bunun bir tık eksik kalmasından kaynaklı zorlandıklarını düşünüyorum. Çünkü bizim gençler olarak da gözlemlediğimiz şey bu. ESG'nin sadece E tarafıyla ilgili çok fazla, evet, kapsamlar çalışılıyor. Çok farklı metrikler geliştiriliyor, COP'a gidiliyor, onlar yapılıyor, bunlar yapılıyor ama social ve governance tarafı işin içindeki insanları oyuna dahil etmeyince olacak bir yer değil. Ki ben kendim de girişimciyim yani. Girişimcilikte de biz önce gidip müşteriyle, ürünü kullanacak insanlarla, sorun olanlarla konuşuruz ve gerçekten onların derdini ve nasıl çözebileceğimizi onların dilinden anlamaya çalışırız. O yüzden ben biraz daha social ve governance tarafını potansiyel yöneticiler ve onların ekiplerini oyuna dahil etmekten geçtiğini ve böyle onların daha etkili olacağından yola çıkarak ilerlenebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden muhtemelen onları dahil etmek onların ekiplerini de dahil eder. Çünkü genelde çalışanlar süreçlerin ne olduğunu bilmediği için ne sürece motive olabiliyorlar ne de yeterince oyunun içinde hissediyorlar kendini. Yani siz oyun içinde olmasanız bu arada muhtemelen yeterince motive olmazsınız ve beklenen metriklere tabii ki de ulaşılamaz. Son olarak da biz teknolojik bir çağın içinde doğan bir nesil olarak kesin teknolojiyle ilgili yenilikler falan yaparım. Yani biz Zorlu Enerji'de çok fazla Web3 teknolojileriyle ilgili proje falan sunduk ve şey oldu. Tamam, çok iyi falan oldu. Biraz hazır değil belki kurumlar Web3 tarafına. Çünkü orası bizim tarafımızdan çok hızlı ilerleyen ama kurumların o şeffaflık, güven ve farklı bir platform olması, farklı bir teknoloji olmasına yönelik çekimserliklerini de çok normal karşılıyorum. Çünkü kamuda da böyle. Henüz devletin de tam olarak özümseyebildiği bir şey değil. Muhtemelen biraz daha o şeffaflığı ve güveni halka vermek, paydaşlara vermek için de teknolojik boyutta bir yenilik yapmayı tercih ederim. Çünkü şeffaflığın birçok parametreden daha önde ve etkin bir şey olduğunu düşünüyorum ki biz de bu sürecin içinde bence üç arkadaşım da benzer fikirde. Yani girince ne yapıyor ki bu kurumlar ya? Hani sürdürülebilirlik konuşuyorlar ama bir şey yapıyorlar mı diyorduk ama işin içine girince o verileri, çalışmaları görünce dedik ki gerçekten bir şey yapılıyormuş ama bundan bizim niye haberimiz yoka geldi mesele. O yüzden biraz daha onun dijital boyutunun da geliştirilmesinin önemli bir etken olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel, çok teşekkürler. Alperen, peki sizin zaten Lead 21 programınızın da aslında önemli bir konusu iyi bir lider, geleceğin lideri nasıl olunmalı? Şimdi sürdürülebilirlik gündemi çerçevesinde aldığım bu program sonrasında sence iyi bir lider ne demek?
Evet. Aslında birazcık bottom up bir cevap vermiş olacağım ama dünyamız tabii ki sürekli değişim halinde ve aslında tarih boyunca da bu değişim her zaman hızlanıyor. Ve şu anda da bence çok ciddi bir değişim evresindeyiz. Belki de tüm zamanların değişim hızının en arttığı dönemlerden birindeyiz. Bu da tabii ki öncelikle girdiğimiz energy transition dönemi, aynı zamanda yapay zeka ve bürokrasilerin hızla güç kazanma trendlerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ve Bu geniş kapsamlı trendler gerçekten de geniş değişimler yaratıyor. O yüzden şu anda bence birinci olarak bir liderin kesinlikle bu değişimlere doğru ve hızlı şekilde adapte olabilmesi gerekiyor. Ama aynı zamanda bahsettiğimiz trendler dediğim gibi çok geniş kapsamlı trendler oldukları için aslında bizim zaten halihazırda birçok diverse grubu içinde bulunan dünyamızda da aslında bu farklı gruplarda çok farklı etkiler yaratıyor. O yüzden bence ikinci olarak da şu anda bir liderin kapsayıcı olması gerekiyor. Yani özetle günümüzün liderinin bence bu değişim dönemine hızlı ve doğru şekilde adapte olabilen ve olabildiğince kapsayıcı olabilmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz. Melis, çalışma hayatına adım atarken sürdürülebilir bir kariyeri bundan sonra düşünüyor musun? Bu arada sürdürülebilir bir kariyer derken nerede, hangi pozisyonda olursa olsun artık sürdürülebilirlik iş modellerinin içine entegre edilmiş durumda. O yüzden bağımsız olaraktan zaten bu know-how her zaman seni bir adım öteye taşıyacaktır ama bugün yeşil yaka diyoruz biz. Yeşil yakalı bir kariyer sana cazip geliyor mu? Veya sen kendi kariyer yolculuğunda sürdürülebilirlikle ilgili bu bilgi deneyimini nasıl kullanmayı düşünüyorsun?
Ya bir kere zaten bu sürdürülebilirliğin tamamen başlı başına insanın kendisine alması gereken bir mindset olduğunu düşünüyorum ben. Zaten o mindset'i onu kendine kattıktan, o duyarlılığı diyeyim aslında, o duyarlılığı kendine kattıktan sonra yaptığı her işe ben insanın bunu yansıtacağını düşünüyorum. Hani bu kurumsal da olabilir, ben mimarım mesela, hani mimarlık alanında da olabilir kullanacağım malzemelerle. O tamamen aslında senin kendine katacağın bir yetkinlik olmalı. Tabii ki hani biz mesela bu arkadaşlarımla hani içinde olduğumuz programlardan, ortamlardan bunun çok daha farkında insanlarız. Bunun daha çok yayılması gerektiğini de kesinlikle düşünüyorum ki bir insan bir işi yaparken oraya gittiğinde bunun hangi açıdan, her açıdan bu arada nasıl sürdürülebilir olacağını düşünsün. Çünkü bence bu gerçekten çok önemli bir nokta. Bunu sadece şey için demiyorum bu arada. Hani işte doğasal, çevresel açıdan da demiyorum. Hani bence bu kişisel gelişim olarak bile bir tarafı bence çok bunun var. Hani yani bir kere sen kendi kariyerini yürütürken baştan hangi alanlara odaklanacağını ve bunu sürdürülebilir yapmak üzere senin motivasyonlarının ne olduğunu en temelde bilmen gerekiyor. Sonrasında bunun üstünde şuna çıkman gerekiyor. İşte atıyorum ben bir okey etki yaratmak istiyorum, şu pozisyonda olmak istiyorum. Peki bu yaratacağım etkiyi nasıl sürdürülebilir kılabilirim? Hani o insanlara bunu nasıl daha iyi geçirebilirim, bunu nasıl daha sürdürülebilir kılabilirim odaklanman gerekiyor. Ondan sonrasında da aldığım bu mindsetle birlikte okey ben bunu bu şekilde yapacaksam işte ben bunu nasıl atıyorum doğaya, çevreye daha yararlı, insan haklarına nasıl daha yararlı olacak şekilde uygularıma. Geleceğin böyle bir o mindset'te bir böyle şeması olduğunu kendi içinde insanın düşünüyorum en temelden başlayarak. O yüzden biraz daha şey gibi görüyorum. Hani insan o her açıdan sürdürülebilirliği bence kendine bir ilke edindiğinde Hem hayatı da her açıdan kolaylaşıyor hem çevresi için de kolaylaştırıyor. O yüzden evet, ben kişisel olarak ya kesinlikle yapacağım. Ve çoğu kişinin de bu konuda daha bilinçlenmesi, öğrenmesi kendisi için de çevresi için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ben buradan anladığım kadarıyla gençlerin beklentisi sürdürülebilirlikle ilgili öncelikle kurumsal dönüşümün başında bir kültürel dönüşüm, bir algı dönüşümü. Ondan sonra kurumsal dönüşüm zaten beraberinde çok daha rahat gelecek ve önemli olan da bir de şirketlerin bu konudaki şeffaflığı ve gençlere biz ne yapıyoruzu daha rahat bir şekilde anlatabilmeleri. O anlamda da marka iletişiminde bunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha altını çizmiş olduk. Peki son biraz zamanımız var. 2 dakikayı şunu söylemek istiyorum. Sizin süreçte geçirdiğiniz projelerde böyle belki bugün olmaz dendi ama hani hayal ettiğiniz proje neydi? Onu da bir kısaca anlatabilir misiniz? Yani ben özele girmeden tabii ki ama hani ben işte bu sektörde şöyle bir vizyonla bir proje önerdim. Ben bu sektörde şöyle bir vizyonla proje önerdim diye hani birazcık bizim de ufkumuz açılsın. Fikirlerinizi de paylaşırsanız çok sevinirim.
Biz zaten kurum bazlı stratejik çalıştık. Siz de başta söylemiştiniz bunu. O yüzden bizim az önce de atıfta bulundum aslında çeşitli yanıtları verirken ama daha teknolojik boyutuyla beraber dijitalde nasıl bir ayak izi oluşturabilirler? Bu ayak izini özellikle Gen Z'yi ama diğer kuşaklara da nasıl paylaşabilirler? Bunun yanı sıra bu süreçte potansiyel olarak kullanılabilecek teknolojiler neler? Bunlar güven ve şeffaflığı nasıl yansıtır gibi çeşitli önerilerimiz vardı. En böyle uzak vadeye falan galiba ertelenebilecek olan proje buydu. Kalan projelerimiz zaten çoğu yaptıkları şeylerdi. Yani biz faaliyet raporlarını okuduk ama evet, yaptıkları şeyler oldukları için çok fazla bir şey geliştirememiştik.
Güzel bir şey bu.
Biraz daha dijitalin bir nesli, bir genç kitlesi olarak biraz daha dijital odaklı o tarz projelerimiz vardı deyip hemen sözü Alperen'e paslıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Ben aslında bu projeden önce de sürdürülebilirlikle yenilenebilir enerji tarafında ilgileniyordum. Hatta projeye başlarken bu yaz yapacağım aslında bir yenilenebilir enerji yatırımları stratejileri üzerine bir bağımsız araştırma yapacaktım okulda. Onun üzerine çalışıyordum. Zaten moladan önce de eski dernek başkanlarımız bahsetmişti. Bence de çok değerli bir konu. Benimki daha çok aslında jeopolitiği ve jeoekonomiyi kapsayan bir projeydi. Ana aslında statement'ım şu anda dünyanın bir enerji transition dönemine girdiği ve bu Yeni enerji döneminin kesinlikle fosil yakıtlara göre çok daha farklı bir durumda olduğu, özellikle ilgili doğal kaynakların çok daha dağınık yayılması, teknolojinin çok daha farklı şekilde ihtiyaç duyulması fosil yakıtlara göre ve bu durumda aslında Türk şirketlerinin ve genel olarak Türkiye'nin nasıl bir strateji izlemesi üzerineydi. Ve sonuçta kesinlikle aslında Türkiye'nin uluslararası işbirliğine gitmesi, bunu bir ulusal güvenlik problemi olarak görmesi ve bir gelecek vizyonu olarak görmesi üzerineydi. Ben bu şekilde çalışmıştım ve bu şekilde bir proje vardı aklımda.
Teşekkür ederim.
Bizim kısımda ise aslında gerçekten deneyim olarak bana çok farklı bakış açısı açan bir tarafla çalıştım. Çünkü Gülçiçek Kimya böyle çok da ara mamul firması olduğu için hani o esansların vesaire üretimi benim hani çok uzak olduğum bir alandı gerçekten. Ve orayı hani biz aynı zamanda şirketlerine ziyarete gittik zaten. Orayı görmek, deneyimlemek aslında her kullandığımız şeyin içerisinde onların ürettiği o esansların olduğunu fark etmek bizim için gerçekten çok ilginç bir bakış açısıydı. Mesela parfümörlük üstüne vesaire de aslında böyle çok daha bilgilenme, deneyimlenme şansımız oldu. Bizim daha çok ürettiğimiz projeler aslında KPI'ler üstünden de biz bir sürü alanda KPI'ler olabildiğince ürettik. Ama benim en çok aklımda kalan biraz daha böyle lojistik kısımlarıyla ilgili çok tartıştığımızı hatırlıyorum arkadaşlarımla. O yüzden lojistik kısımlarıyla ilgili vesaire, oradaki düzenlemelerle ilgili vesaire biz çok daha fazla böyle aramızda ya bu nasıl olabilir, bunu nasıl optimize edebiliriz tarzında daha çok konuşmuştuk. Ama onun dışında gerçekten hani böyle küçük küçük bir sürü alanda yapılacak en minik değişikliklerin bile ne kadar büyük etkiler yaratabileceğini gözlemleme şansım oldu aslında. O yüzden benim daha çok aklımda en çok kalanlar bunlardı diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Biz bu programı devam ettirmek istiyoruz. O yüzden bir sonraki dönemde yeni üye adaylarımızla yeni Lead 21 öğrencilerini tekrar bir araya getireceğiz. Kıymetli zamanınız için çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alacağız. Fotoğraf alacağız önce. Evet, gerçekten gençlerin ağzına sağlık. Bazı terimleri anlayamadık. Onu size arada soracağız.
Düzelteceğiz onları.
Evet, tamam. Tamam. Ama çok hızlı, çok dinamik, gerçekten pırıl pırıl bir Gen Z geliyor. Hayranlıkla dinledik. Ağzınıza sağlık. Evet, çok teşekkür ediyoruz.